Selam merhaba, bugün sizlerle Five Nights at Purpur oynayacağız. Evet. Altın gecenin sonunda abi neden sen altın geceden sonra finalden sonra Custom Night oynayacağım diyorsun. Evet. Evet. Yani özel gece diye düşündüm bunu. Her neyse ben Custom Night'a başlayacağım bakayım. Oh. Wow. Evet, karakterlerimiz belli. Şimdi burada liderleşmeye başlayacağım. Bunu şimdi istediğim karakteri yapabiliyorum. Herkesi 27 olduğu bir gece yapsam. Aa, hayır. Dur bir dakika. Şöyle olsun. Tamam oldu. Sen böyle kal daha iyi. Hadi o zaman başlayalım. <laughs> Evet, işte karakterlerimiz. Ağır ağır stili uyuyorlar. Aa bak ilk hareket etti. Normalde bu olmazdı. İşte 20'de olanlar böyle. Ay hayır tamam az. Tamam. Şimdi ben bunu ekliyorum çünkü ben 6. gece rahatsız etmedi olduğum sayesinde yine Custom Night kavuştu. Tabii ki de benimle. O yüzden seni bir niye herkes sıfırlandı da sen bir şey oldun lan? Neyse. Tabii ki lider olarak hep yeni olan bu. Bu özel gece oldu. Şimdi böyle herkesi büyük seviye yaptım. Bunu da az seviye yaptım diye. Diğer üçü böyle. Diğer üçü kıvırabilir. Bilir. Evet, kıvırdıklar da bittiler. Ha. Ne alaka? Oğlum bakın işte. Patronluk böyle bir şey. Hemen de geliyorlar yani. Ay içine ettiğim bir şey unuttum. Düşündüm.
Aşağı sıkasın. Ama oğlum. Abi ne yapabilirsin? Hayır, sıra sıra gel. Gelin ya. Bir de ben size ekstrayı göstermedim. İlk onu göstereyim. Şimdi sıra jumpscare'da. Evet, herkesin jumpscare böyleyken bu sade jumpscare'dan korktuğuma ben hala şaşırıyorum. Şöyle. Burada şeyler de, evet, şeyler var. Terörist mi lan bu? Evet, mini game'lerimiz var. Burada 7. gece var. Evet. Ya bir de 20'de 20 gecesini oynasam olur. Aslında bu 4 bölümlük olacak biraz. Çünkü bu custom night olduğu için bu custom night'ta 24'te 20 yapabiliriz. Evet, birazcık zorlu olacak. Hatta zorlu değil, içimizden geçerler yani. Ama yani işte yani biz olumlu yönden bakarak. Şimdi tıpkı Puppet gibi ama bu birazcık farklı. Bu engelliyor. Işık açıp kapatıyor. Diyor yani. Buzdolabını açık kapatıyor. Ama yani üçüsünü 10, 15, 20 yaptığım için her toplu kaçabilir tabii ki de.
Daha ne alaka? Bir şey öğrendi. Ben karanlıkta bakabiliyorum ya la. Hoş şükürler olsun, yine ölmek istemiyorum bu piçe. Ben anlamıyorum. Ya bunu 5 ya. Evet geldi bizimki. Evet ne diyorum? Hayır ben bunu 5 yaptım. Neden? Neden ikisi hızlı geliyor ki bunların? Hayır söyleyin neden? Sen yapma ya. Yani ben bir hızlı yaptım. Yok. Biz devam edelim. Evet. Bilmiyorum lan. Oğlum bir de yemisini göreceğim. O çok kötü olacak. Tamam şöyle yapalım. Patronsunuz evet biliyorum ama seni şöyle sıkıyorum. Seni de biraz, seni de 15. Senin de 15. Senin de 15. Dur lan herkesi. Oğlum ben bunu neden yaptım ki? Şimdi ben bunun üstünden bayağı 10 binlik çekelim. Nerede lan bu? Oo! Geldi geldi.
Ben her seferinde bunu ölmek zorunda değilim. Evet, rüyamı sonunu gerçekleştirmek için bunu hatırlatmam farklı.